Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Tamam mı? Dersini yapıyor.
Kafa karıştırma şimdi.
Ben gidiyorum, çağırınca gelin.
Hadi nerede kaldın? Burada değil.
Ne?
Bu tarafa gel.
Niye?
Kızım burada yapmadığın sayfa yok muydu?
Yok.
Var. Bu ne?
Unuttum.
Unuttum. Hadi bakalım. Yaz bakalım.
Büyük bu.
Evet. Büyük İ.
Hayır.
T'yı bitirdik. İ bu. İ. Hadi.
Yeter çabucak yeter.
Kedi. Bak kedi resmi koymuşlar.
Kedi.
Kedi. Haftaya kedi.
Hadi kedi var. İncir, incir.
Evet.
İncir al, incir.
Evet. Hadi. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaş.
Hadi sen dersini yap hızlı hızlı. Uyku saatiniz geliyor.
Sabah ya. Daha okuldan geldik.
Hadi. Yamuk yapıyorsun. Yamuk.
Silgimi alayım.
Düz yapman lazım. Hadi Zeynep bak 3 sayfa yazmamız lazım ondan. Hadi.
Ama bir tane daha bölüm vardı, o bitti arkadaşlar.
Evet.
O da Türkçedendi. Bu Türkçe, diğeri matematiktendi. İki tane vardı onlar.
Sen çok biliyorsun.
Vardı.
Baba kaç kişi var canlı yayında?
2. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sen dersini yapar mısın?
İyi misiniz? Sizler nasıl?
Ekran çift tıklayalım.
Hayır, burada yok öyle bir şey. Hadi.
Ben like atıyorum galiba. Kanalımıza like atıyorum baba.
Hadi Zeynep.
Hayır.
Oraya bakarsın olmaz.
Kaç kişi gelmiş?
2.
Hı. 1220 kişilerle.
Zeynep. Sabaha kadar bitmeyecek galiba bu ders.
Baba 5 kişiyiz.
Bitecek.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Burak hoş geldin.
Bulak mı? Bulak.
Yazayım ne?
Piyanoyu mu getirelim?
Teşekkürler Mehmet.
Abla piyanoyu getir.
Hadi bakalım. Ayşe şu kapıyı kapatır mısın?
Tamam baba. Dur ilk önce bir 10 dakika.
Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz?
Hadi bakalım.
Neler yapıyorsunuz?
Biz tavşanlarla uğraşıyoruz.
6 kişiyiz galiba.
Evet. Zeynep. Sabah kadar bitecek gibi görünmüyor bu iş.
Bitecek.
Ama böyle yaparsan bitmez. Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar?
Nerede kazanıyorsunuz arkadaşlar?
Kaçıncı sınıf? Birinci sınıf Burak. Zeynep.
13. İzleyeceğim sadece. Şapkadan çıkar.
Tavşan çıkartıyoruz.
Park.
Küçük.
Büyük iyi yapacağım. Büyük.
Tut da büyütelim.
Evet. Hadi.
Tut.
Hı hı. Adana. Bursa'dan Adana'ya selamlar.
Abla.
9.
Siz kaça gidiyorsunuz?
Yatık.
Okula gidenler var mı?
Bu var. Bu 3G'ye gidiyor. Ben de bile.
Hadi Zeynep. Bitirelim de sohbet edelim.
Ne sohbete bölüme.
<laughs> Hadi.
Bunu mu yapacağız?
Baba.
Evet, onu da okuyacağız.
Baba. Dersler bittikten sonra şarkı söyleyebilir miyiz?
Tamam, söylersin kız.
Yıldızların altında yanman.
Ben.
Okula mı o kim gidiyormuş okula?
<laughs> Burak gidiyormuş.
<laughs> Kim ki o?
8'e.
8'e.
Evet.
Evet öyle yazıyor.
Hadi.
Sen de 3G.
Hadi.
Ben daha ortaokula gitmiyorum.
Ben de 5A.
Anladım. Hadi
Sen daha benden
Ben
çabuk çabuk yapalım.
daha küçüksün.
5A'ya Ben 5A'ya gidiyorum ya.
Çabuk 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 çabuk.
Baba.
Abla, şuraya telefonu koysana izleyelim.
Neyi izleyeceksin? Ama bak böyle olmuyor Zeynep.
Kendimizi
Seni baş başa mı bırakayım? Hadi. Hadi.
baba izleyeceğiz de.
Bıraktım. Hem izleyebilir hem de şey yapabilir.
Canlı yayın bak.
Fişek gibiyimdir ben. İnşallah. Fişek gibiyimdir ben.
Arkadaşlar
Fişek gibiyimdir ben. Ben emoji yapmayı...
Hadi.
Emojileri gönderin, doldurun. Ben emoji yapmayı çok severim.
Sen arkadaşlarla konuş ben.
ben de emoji yapmayı seviyorum.
Sen.
Emojileri doldurun, doldurun.
Tamam. Hadi Zeynep.
Hayır, ben seviyorum.
Ben seviyorum.
Geçen çok emoji falan
Böyle yapmıştın. Kalp, kalbim.
Zeynep, şu sayfayı bitirebilir miyiz?
Bitirebiliriz baba.
Hadi çabuk ol.
Ne yazıyor bakayım, okuyamadım. Uzaktayım ya.
Emojiler geldi.
Emoji geliyor. Emoji geliyor.
Yavaş Ayşegül.
Allah. Allah.
Yaktım.
TikTok'taki gibi emoji mi yapıyorsun? Zeynep. Zeynep sakin ol. Dersini yap.
Kalp bozuldu.
Evet, geliyor.
Ama göremiyorum ki baba.
Neyi göremiyorsun?
Çok güzel.
Emojileri. O çok uzakta, çapraz.
Zeynep hadi hadi hadi.
Onları yapamıyorum.
Buraya bir tane iyi sığdıracağım.
Bunlar bana bir...
Yıktınız ortalığı, geçtiniz. Gelin buraya. Siz var ya siz. Hadi hadi hadi. Bak öğretmenin kızacak yarın.
Arkadaşlar çok yapın, çok, çok emiciler oldun.
Doldu.
Çok, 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 çok.
Baba. Baba sen şuraya geçebilir misin? Ben göremiyorum da oraya geçeceğim.
Kimler? 100 tane emisi 100 tane, 100 tane.
Zeynep kalkar mısın? Telefonu düşüreceksiniz gene. Gel bakalım.
Baba aç. YouTube mu? YouTube deyince kendimden geçiyorum.
Neden?
Aa,
YouTube emojisi. YouTube deyince her yerden geçerim.
Zeynep buraya gelir misin?
geliyor.
Biz mi yapacağız bu dersi?
Hayır, ben yapacağım.
Onu neden getiriyorsun?
Bunu yapacağım.
Oo, biraz kolay emoji. Ben bunları yapamıyorum.
Ayşegül gülücük yapıyor. Ters ters kafa mı yapıyordum bir ara?
<laughs> Ters kafa atınca ben kafamı nasıl döndüreyim?
Ben nereye götüreceğim? Ben nereye götüreceğim?
Aa, ben böyle ters dönsem kafam ters oluyor.
Senin kalemin nerede?
Elimde.
Yani babişkom kucağıma geç.
Yok.
Allah yıktın ortalığı kızım.
Ben mi
Ama böyle olmuyor.
Çıktı ortada kızım.
Cidden.
<laughs>
Hadi bakalım.
YouTube logosunu.
Çevir bakayım.
Koyma.
Telefonu buraya çevir.
Aa, aa, YouTube, YouTube. YouTube, YouTube.
Zeynep.
100 tane YouTube emojisi anne, 100 tane.
Sen YouTube kanalımıza abone olmayı bu arada unutmayın.
Kanalımıza. Hadi bakalım Zeynep.
Bir tane YouTube.
Hangi harfi öğreniyoruz? Hangi harfi öğreniyoruz?
Dur telefon düşecek ya.
Ne?
Hangi harfi öğreniyoruz?
YouTube logosu atmayın, ben yapamıyorum.
A, M, E,
Şu an hangi harfi öğreniyorsun?
Kızgın emoji atabilir misiniz?
E, M, E, ben şeyi öğreniyorum. İ, İnt, İntap.
İyi.
Allah yıktı.
Tamam, bu iş böyle olmuyor. Ders yaptıktan sonra.
Allah yıktı.
10 kişiyiz.
Arkadaşlar yarım saat sonra biz tekrar yayın açalım. Şu dersi bitirmemiz gerekiyor.
Hayır arkadaşlar kapatmayın. 9 kişi.
Ama sen ne yapıyorsun?
Az önce 10 kişiydik baba.
Tamam, hiçbir şey yapmayacağım. Yapacağım.
Evet, çıkış yapalım Ayşegül.
Çıkışta. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Şu emojileri yapamıyorum.
Kendinize iyi bakın. Her akşam bu saatlerde ders biterse yayın açacağız.
Goodbye, see you.
Ama böyle olmuyor Zeynep.
Ben kapatacağım.
Dur. Kapattım.